Selamlar, kapanış not, şey, açılış notlarına hoş geldiniz. Burada bugün bir pay vadelilerde bir e, sıkıntı görüyorum. O yüzden hemen ekranımdan bakacağım. Viop otuz eksi sıfır yirmi yedi e, eşleşmesi olmuştu dokuz yirmi beşte. Şu anda da eksi sıfır sıfır beş e, dolaylarında. Şimdi isterseniz bültenle başlayalım. Bültende e, neler var? Petrolde Orta Doğu gerginliğine A B D'de Milton kasırgası eklenmiş. Flo-, Florida'ya doğru ilerleyen kasırganın üretimi azaltabileceğinden endişe ediliyormuş. Tabii bu gelişmeler petrolle ilişkili ve petrol, Brent petrol seksen doların üz-, üzerini görmüş, e, bu gelişmeyle. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İsrail'in İran'ın enerji tesislerini vurması halinde Türkiye'nin petrol konusunda bir sıkıntı yaşamayacağını, ancak hedef doğalgaz olursa o zaman sorun olabileceğini ifade etmiş. Bu da tabii ileriye dönük önemli bir açıklama. Bank of America Global Research Türkiye ekonomisine yönelik raporunda iki bin yirmi dört yıl sonu tüketici fiyat endeksi beklentisini yüzde kırk iki nokta ikiden yüzde kırk üç nokta üçe yükseltmiş. BOFA ilk faiz indirimini hala Aralık ayında beklemeye devam ediyor. Biliyorsunuz faiz indirim beklentileri Kasım ayında aslında yoğunlaşmıştı. Ancak son enflasyon verisinden sonra çoğu kurumda Aralık ayını öne çıkarttığını görüyoruz. Hatta bazılarında Ocak ayı da, iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı da gündemde raporlarında vurguluyorlar. Evet, Çin'de hisse senedi rallisi tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz Çin piyasalarına inanılmaz bir teşvik getirilmişti. E, iki hafta kadar önce, on gün kadar önce. Gösterge, e, C C I, e, üç yüz endeksi bir haftalık tatilin ardından yüzde on nokta sekiz artışla açıldı. Yatırımcılar yeni teşvik paketlerini beklerken iyimser, e, kalmaya devam ediyorlar. Evet, onun dışında, e, bugün neler var diye baktığımızda Türkiye İstatistik Kurumu Eylül ayına ilişkin finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıklayacak. Genilaç temettü dağıtacak. Genilac'ın hisse başına net otuz üç kuruş temettü ödeyerek dağıtma oranının yüzde yirmi yedi olması bekleniyor. Gen Europower Enerji'de ise yüzde iki yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı var bugün öne çıkan gelişmelerinde. Devamında bunlara zaten değinmiştik.
E, bu İran'daki enerji tesislerinin vurulma ihtimaliyle alakalı biraz daha detaylara inelim. Burada Bayraktar petrol, petrol arzında bize etkisi olmaz ama doğalgaz tarafında İran ile uzun dönemli anlaşmamız var demiş. Eğer doğalgaz altyapısında bir sorun oluşursa bu bizi etkileyebilir. Ancak temel strateji, stratejimiz arz çeşitliliği. Uzun dönemli L N G anlaşmaları da bunun bir parçası ifadelerini kullanmış. Bakan Bayraktar ayrıca bölgedeki gerilimde enerji fiyatlarının etkilenmemesi için alternatif enerji güzergahlarının önemine vurgu yaparak kalkınma yolunun enerji yoluna dönüştürülmesi gerektiğini Iraklı muhataplarına ilettiklerini söylemiş. Evet, hemen aşağı doğru inelim. Bu, bunlara değinmiştik. İsterseniz yavaş yavaş şirket haberlerine geçelim. Ondan önce bir de burada Goldman Sachs'ın bir değerlendirmesini gördüm bültenimizde. Goldman Sachs iki bin yirmi beşe kadar istikrarlı bir makroekonomik görünüm beklentileri doğrultusunda S and P beş yüz endeksi için hem yıl sonu hem de önümüzdeki on iki ay için hedefini yükseltmiş. Goldman Sachs gelecek on iki ay için S and P beş yüz endeksi hedefini altı binden altı bin üç yüze, mevcut yıl sonu hedefini ise beş bin altı yüzden altı bine çıkartmış durumda. Bu yıl sonu hedefi endeksin cuma günü kapanışı olan beş bin yedi yüz elli bire göre yüzde dört virgül otuz ikilik bir artışı, e, gösteriyor. Hemen burada, bu arada pay vadelilerde bugün teknik bir sıkıntı olduğu için ben bunu ifade edeyim. Artı sıfır on bir şu an VİOP otuz ve pay vadelilerin durumuna da kısaca bakmam gerekir, gerekirse en pozitif olan BİMAŞ'ı görüyorum artı bir seksen bir ile. Biliyorsunuz dün bir geri alım, e, kararı açıkladı. BİMAŞ, birazdan değiniriz zaten. E, onun da etkisiyle artı bir seksen bir ile VİOP pay vadelilerde şu an için en çok öne çıkanlardan biri. E, en çok öne çıkan ise gördüğüm kadarıyla gübre fabrikaları artı iki kırk ikilik bir, e, pozitif açıl, şu an pozitif görünüm var. Artı iki otuz üç şu an, e, anlık değişiyor tabii ki. Onun dışında aslında genel olarak negatif bir seyir hakim. Pozitifler de var ama BİM'in de etkisiyle şu an VİOP otuz artı sıfır on bir, e, bu şekilde söyleyelim. Şimdi şirket haberlerine kısaca geçelim. Mogan'da bir pay alım satım bildirimi olmuş. Yaman Türk Vakfı yirmi beş bin adet pay, e, dokuz kırk beş dokuz kırk altı fiyat aralığından, e, satın almış. Horoz, e, Horoz Lojistik şirket bir bildirim yapmış. Şirket vergiler dahil toplam değeri otuz altı milyon yedi yüz elli bin T L olan on beş adet elektrikle çalışan kamyonet satın alım işlemlerini tamamlamış. Kamyonetler şehir içi lojistik faaliyetlerinde kullanılacak olup elektrikli araç alımına ek olarak bu alana yönelik gerekli altyapı yatırımlarını da gerçekleştirilecekmiş. E, bunu bildirmişler.
Selva bir bildirim paylaşmış dün e, seans sonundan sonra. Seans sonu şirket yüzde beş yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı kararı almış. Gübre fabrikaları şu anda da pay vadelilerde oldukça pozitif, yüzde ikinin üzerinde pozitif. Onlar dün bir bildirim yapmış. Söğüt Altın Madeni sahasında cevher işleme kapasitesinin artırılmasına yönelik iki yüz beş milyon dolar bütçeli yatırım yapılmasına karar verilmiş. Faz bir tesis kapasite artışı yatırımı için yaklaşık on sekiz ay, faz iki tesis yatırımı için ise yaklaşık otuz altı ay tamamlanma süresi hedefleniyormuş. Bunu bildirmişler. Evet, BİMAŞ'ın biraz önce değindiğimiz geri alım kararı, şirket azami pay sayısının iki milyon adet geri alım için ayrılacak fonun da en fazla bir milyar T L olarak belirlendiği bir pay geri alım programı başlatma kararı aldı. Onun da etkisiyle bugün e, şu an için VİOP pay vadelilerde artı bir yetmiş beş ve biraz önce haberini paylaştığımız gübre fabrikaları da hemen bakalım şu an için e, artı bir kırk altı olarak gözüküyor. Evet, devamında farklı haber var mı diye baktığımda Oba Makarna'da geri alımlar devam etmiş. Dün de otuz beş seksen dört otuz beş doksan sekiz fiyat aralığından seksen iki bin yüz seksen dört adet pay geri alınmış. Bu işlemle birlikte geri alınan payların şirket sermayesine oranı yüzde bir virgül seksen üç olmuş. Bunu bildirmişler. Yangın faciasından sonra Oba Makarna geri alım kararı almıştı ve bu geri alımlara devam etti. Oba Makarna ile beraber şirket ortağı da e, alımlar yaptı diye hatırlıyorum. Dün e, bunlara değinmiştik. Megap biliyorsunuz Konkordato ilan etmişti. Konkordato ilan ettikten sonra mevzuat gereği yakın izleme pazarına alınmıştı. Onlar dün bir bildirim yaptı uzun zaman sonra. Şirketin devam eden faaliyetleri hakkında bildirim yaptılar. Tekstil kolunda üretim yeni siparişler kapsamında devam ediyor demişler. Boyahane ve apreleme tesisleri bir taraftan şirketin ürettiği kumaşlar için hizmet verirken diğer taraftan dışarıya fason boyama hizmeti sağ-, sağlıyor demiş. Hazır giyim tesisi ise alınan siparişlerin teslimi için faaliyetlerini sürdürüyor açıklamasını yapmış. Evet, onun dışında da burada e, karton, Kartonsan'da bir kolaylaştırılmış usulde birleşme e, başlanması haberi var. Onu kısaca geçelim. E, Şişe'de bir bildirim var. Şirketin yüzde yüz iştiraki olan Şişecam Investment'ın yüzde yüz bağlı ortaklığı Ukrayna'da mukim L L C Brewery e, Pivdenna'nın iki bin otuz beş yılına kadar kullanım hakkına sahip olduğu arazi ve üzerindeki gayrimenkuller ile birlikte Pivdenna B V'ye devredilmesinin akabinde Pivdenna B V'nin tamamının Türkiye'de mukim e, Ast- <laughs> bunu okuyamadım. Astutrans Kargo'ya satışı tamamlanmış. Yani yüzde yüz iştirakinin yüzde yüz bağlı ortaklığı e, oldukça dolaylı bir e, satış e, Şişecam'dan. Bunu da bildirelim. Evet, Paseu'da dün seans sonu yatırımcılarımızı bilgilendirme başlığı altında bir paylaşım yaptı. Doğu Çin'de geniş faaliyet ve etki alanına sahip lojistik hizmetleri sunan Zhejiang e, O U A tedarik ile havayolu taşımacılığı konusunda faaliyet gösteren Zhejiang Shenglan Lojistik şirketleri ile bağlı ortaklık Pasifik Global Lojistik Grup arasında stratejik işbirliği çerçeve anlaşması imzalandığını bildirmişler. Evet, bugün e, bu sabah aktaracaklarımız bu kadar diyecektim ki bir pay geri alım programı daha başlatılmış Bimaş'la birlikte. Atakey Patates bildirmiş bunu. Atakey Patates demiş ki şirket pay geri alım programı başlatma kararı aldı. Program baş e, kapsamında geri alıma konu edilebilecek azami toplam pay sayısı sermayenin yüzde iki buçuğuna tekabül eden üç milyon dört yüz altmış dokuz bin iki yüz adet pay demişler. Yani dün e, geri alım programı başlatan e, şirketler iki tane olmuş. Yani hem Bimaş hem de Atakey Patates geri alım programı başlatmış. Tabii fiyatlamalar biliyorsunuz e, Borsa İstanbul'da yatırımcıları mutlu etmiyor, bizi mutlu etmiyor uzun zamandır. iki bin yirmi dört e, mevduat yılı olma yolunda ilerliyor ve hal böyle olunca da reel kayıpta olunca hisse senetlerinin önemli bir kısmında şirketler pay geri alım programı başlatmaya başladılar ya da geri alımları daha sıklaştırmaya, hatta e, geçtiğimiz e, iki üç gün önce çıktığımız bültende de vardı. Şirket ortakları dahi pay alımlarına farklı şirketlerde başladılar. E, bu muhtemelen artarak devam edecek diye düşünüyorum. Evet, e, teşekkürler dinlediğiniz için. E, bugün Viop otuzda bir teknik bir sıkıntı vardı. O yüzden buradan aktaramadık ama şu an için son durumu söyleyeyim. E, Viop otuz şu an dokuz kırk beş itibariyle artı sıfır on bir. Evet, akşam on sekiz çeyrekte kapanış notlarıyla beraber olacağız. Ve her kapanış notunda olduğu gibi bir sorumuz ve bu soruya ilk doğru cevap verene bir aylık Fintables Pro hediyemiz olacak. Akşam kapanış notlarında görüşmek üzere.